Dostlar selamlar. Beni yakından takip edenler bilir ki bundan yaklaşık 10 gün önce bir challenge başlatmıştım. Bu challenge'a göre 1000 dolarlık bir bakiye ile başlayıp bu bakiyeyi 10.000 dolara ulaştırmaya çalışacaktım. Bu challenge'a göre bütün işlemlerimi şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşacak, psikoloji ve risk yönetimini merkezde tutacaktım. Geldiğimiz noktada ise 1000 dolarlık bakiyemi 6000 doların üzerine çıkardım ve total büyüme olarak 6x'lik bir kazanca ulaştım. Öncelikle bunu belirtmek isterim ki bu challenge'a başlamamın sebebi sizlere bir şov yapmak değil. Uzun süredir aklımda olan bir şeydi. Her defasında kendimi deneyerek şeffaf bir şekilde en iyi işlemleri alıp mükemmel kazançlar elde etmekti. Beni yakından takip edenler gerek aldığım işlemlerle gerek verdiğim analizlerle bunun üstesinden pekala geldiğimi bilir. Bu challenge'a göre sınırlarımı biraz daha zorlayacağım. Herkese açık bir şekilde bir başarı da ortaya koyacaktım. Burada asıl sizlere vermek istediğim mesaj doğru teknikle, doğru psikoloji yönetimiyle ve en önemlisi kasa yönetimiyle bunun mümkün olduğunu sizlere göstermekte. Açıkça söyleyeyim, bu başarımın 10 gün içerisinde geleceğini düşünmüyordum. En azından daha uzun bir süre süreceğini düşünüyordum. Her neyse dostlar, sözü uzatmadan hemen işin içine girelim. Dostlarım, bildiğiniz gibi ben robot değilim. Benim de sizler gibi bir iradem, benim de sizler gibi duygularım var. Zaman zaman dışarıda olabiliyoruz. Bazen kafamızın içindeki problemler oldukça çıkılmaz bir noktaya ulaşıyor. Bazen psikolojimiz oldukça yıpranıyor. Ben de bu süreçte pek çok kez böyle şeyler yaşadım. Ancak ve ancak bu sürecin üstesinden gelmemi sağlayan en önemli şey ise motivasyon oldu benim için. Çünkü her şeyden önce ben kendime inanıyordum ve bunu yapabileceğimi biliyordum. Aldığım işlemlerde gayet başarılı işlemler oldu. Oldukça kazançlı işlemler oldu bunlar. Bazen stop da oldum ki bu gayet doğal bir şey. Ancak kötü giden bazı işlemlerin ardından inatla oturup ekran başında bir şeyleri kazanmaya çalışmak, bir şeyleri illa yerine oturtmaya çalışmak emin olun başınıza gelebilecek en kötü senaryolardan biridir. İşte ben de bu süreçte kötü giden işlemlerin ardında oturup hırslı bir şekilde marketten öc almaktansa arkama yaslandım ve marketteki rayların yerine oturmasını bekledim. Yine yakından takip edenler bilir ki gerek başarılı işlemleri gerekse başarısız olan stop olan işlemlerimi sizlerle paylaştım ki şu anda ekran görüntüsünde gördüğünüz gibi bunların hepsi şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıldı. Tabii insanlar bunu duyunca bu kadar kısa sürede bu kadar büyük kazançlar elde etmenin çok kolay olduğunu düşünüyorlar. Madem öyleyse hepimiz işimizi gücümüzü bırakalım, trade edelim. Arkadaşlar maalesef öyle değil. Bu noktaya gelmek için pek çok zorlu badireler atlatmak gerekiyor. Hele ki uzun zaman boyunca bir ayı trendine giren market için sürekli paralar kaybedilince bu psikolojiyi elde tutmak gerçekten artık oldukça imkansızlaşıyor. İşte ben tamamen bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bütün iş kafada bitiyor dostlarım. Bakın, çok mükemmel teknik analiz bilginiz olabilir. Çok mükemmel kasa yönetimi yapabilirsiniz. Ama bu piyasada sizleri ayakta tutan her zaman psikoloji olmuştur.
Mesela ben bir tane analiz paylaştım sizlere. O analizime göre Ethereum fiyatı yükselecekti ve ben de uygun bir işlem alacaktım. Bu işlemi aldıktan sonra karda duramasaydım eğer, çok minik karlarla kapatsaydım ya da maliyette kapatsaydım muhtemelen bir sonraki stop olan işlemle beraber kasam oldukça eriyecekti. Ya da bir başka şekilde düşünelim. Çok güzel bir hafta geçirdim, çok güzel bir gün geçirdim ve sonrasında bir işleme geldim. O işlem beklediğim analize göre ilerlemedi. Çizdiğim kilit bölgeler, işlem aldığım bölgeler bir bir kaybedildi ve ben inatla bunu stoplamama taraftarı oldum. Maalesef günün sonunda bakıldığında bir haftalık 10 günlük bütün kazancı tekrardan markete bırakıp elim boş bir şekilde bu challenge'ı bitirebilirdim. Bakın dostlar, hepinizin büyük bir ön yargısı var bu piyasalara. Biliyorum, görüyorum ve inanın sizlere katılıyorum. Her şekilde sözde kazanan insanlar gibi siz bu işi bilmiyorsunuz, yapamıyorsunuz gibi üst perdeden konuşmaya hiç niyetim yok. Onun yerine bu işin mümkün olduğunu ancak oldukça sağlam bir temele ihtiyacınız olduğunu söylüyorum ben. İşte bunu göstermek için bu challenge'da kaç tane işlem aldım, nereden açtım, nereden kapattım, nereden stop oldum gibi söylemleri her defasında sizlerle paylaştım. Bu şeffaflık yeter mi? Bence yetmez. Bir gün sizler de kendinizi geliştirmek isterseniz zaten para kaybettiğiniz bir markette ayrıca gidip eğitimlere para vermeyesiniz diye tamamen ücretsiz içerikler ürettim YouTube'a. Şu anda hali hazırda kanalımda pek çok eğitici içerik var. Ki bunların da devamı gelecek. Tüm bunları oturup ücretsiz bir şekilde izlediğinizde ve kazanmaya başladığınızda minik bir teşekkür adına kanalıma abone olabilirsiniz. Yine bu işe yeni başlayıp başarılı olmak isteyen pek çok trader adayının da bulunduğu bir grubum var. Tamamen ücretsiz. Açıklamalar kısmından oraya da gelip katılabilirsiniz. Orada aldığım bütün aksiyonları görebilirsiniz. Elimden geldiği gibi Twitter, aslında eski ismi X'te ben halen Twitter diyorum ve Telegram gibi sosyal medyalarda içerikler üretiyorum. Burada da bir takım içerikler üretiyorum. Benim buradaki temel gayem kendimden gördüğümü, bana kazandıran şeyleri sizlere göstermek. Bir trader eğer başarılı bir tradersa zaten parasını marketten kazanıyor. Dolayısıyla sizlerden ek ücretler talep ederek şu kadar para verin sizlere bu kadar kazandıracağım gibi söylemlerde bulunmuyorum, bulunmam da. Bunu bugün şov olsun diye söylemiyorum. Keza geçmişe bakarsanız ben 100 aboneye bile ulaşmamışken bizzat bugün kullandığım konsept olan range gibi, optimal trade entry gibi konseptleri bir bir anlatıyordum. Onlar da 5-10 izlendi veya izlenmedi. Henüz anlatmadığım pek çok konsept var. Onlar için de mükemmel planlarım var. Beklemede kalın. Her neyse dostlarım, bu video bir içerik videosu veya bir motivasyon videosu değildi. Zaten böyle algılamanızı istemem. Ancak eğer zarardaysanız ve önünüzde iki yol varsa kararsızlık en büyük zararınız olacaktır. Ya bırakıp gideceksiniz ya da oturup öğreneceksiniz. Ben de yıllar önce bu yol ayrımındaydım ve verdiğim karardan o kadar memnunum ki şu anda karşınızda bunları sizlere anlatıyorum. Bu yol ayrımındaki seçiminizi yaptıktan sonra mükemmel yerlere gelmeniz dileğiyle. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, minik yorum bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can.